Arkadaşlar herkes hoş geldi. Bugün efsane bir challenge ile karşınızda bulunmaktayız. Yanımda Yiğit var. Yiğit hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum abi.
Ay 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 yine yanımızda Yiğit var ve Minecraft Survival serimizin üçüncü bölümüyle tekrardan devam ediyoruz ama bugün çok ama multiplayer, aynen doğru.
Mul abi multiplayer ama. Ona bir altını çizeyim.
Bugün e, çok güzel bir challenge ile karşınızdayız efendim. Yiğit'cim bugün elmasımız sıkıntı, madenimiz sıkıntı bizim biraz biliyorsun. Hani güzel bir yerleşim alanı yaptık, biraz da madene ihtiyacımız var.
Evet.
Yiğit bir maden girişi yaptı. Ben de dedim ki hani dedim biraz rekabet olsun, biraz eğlence olsun bize. Ee, ilk elması bulan şu kafası çok rahat olacak. Ee, şu, öyle açıklayayım şimdi, nasıl açıklayacağımı da bilmiyorum. İlk elması bulanın kafası çok rahat olacak. Bulamayan ise, bayağı düşündük bunu. Bulamayan ise mesela Yiğit buldu. Ben ya ne diyorum oğlum ben ya? Ya örnekle açıklayayım. Tamam tamam dur dur dur. Örnekle açıklayayım.
Ha örnek.
Mesela yarışma şöyle.
He.
Yiğit ilk elması buldu. Ben sonra buldum. Bu sefer ne oluyor? Yiğit bulduğu için kafası rahat. Ben Yiğit'in heykelini dikiyorum.
<laughs> Beton yetecek mi ama onu bir hesaplaman lazım yani.
Ya da ben buldum. <laughs>
<laughs> Niye? Ama ayıp yani, burada aile izliyor.
Ne diyorsun lan? Harbiden ne diyorsun? Ne ya, anlay anlayan anladı artık.
Vallahi anlayan anladı.
Ya, ya çok da açıklamaya gerek yok.
Evet.
İlk elması bulanın kafası rahat, diğeri bulamazsa heykelini yapıyor. Anladın mı? Bu kadar basit.
Evet.
Bakalım kim kimin heykelini yapıyor.
Anladım abi.
Öncelikle yemek sıkıntımız sanırım yok. Güzel.
Bir havuç alayım abi ben bir havuç kemireyim.
İyi git biraz havuç al. Ee, iki tane demir kazma yaptım ben. Ya, hatta emin olmak için, hatta yani şey diyeyim. Çok fazla riske girmeyelim kardeşim. Ben bir tane daha, burada ne var lan? Burası boş sandık. Aşağı ineyim. Bir tane daha böyle demir kazmamızı yapalım. Madenler nerede madenler?
Benim yapmama gerek yok bile, o mantık yani.
Gördüğünüz gibi sekiz tane elmas var. Ben bir tane daha demir kazma yapsam mı diye düşünüyorum. Yapayım ya abi. Sonra şimdi bulamayız falan filan. Ne yapıyorsun dayı? Dur lan bir tane şuradan kütük yapalım. Hop çubuk yapalım. Güzel.
Kar- Kardeşim sandığın arasına hamster sıkışmıştı, onu aldım geldim ya.
Ha, iyi yapmışsın, iyi. Bu arada odunumuz, çubuğumuz yanımızda olsun. Her ihtimale karşı biraz daha alalım şöyle. Hani aşağıda yok efendim pil bitti, yok şu. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun lan?
Hadi hadi.
Evet aga. Çok caz yaptık. Çok konuştuk. Cezayı da düşündük. Ha, bu arada heykel arkadaşlar tam şu şu güzel iki dağın arasına yapılacak efsane. Bakalım kim kimin heykeli, kim kimi koparıyor ha?
Evet.
Kim kimi koparıyor kendi payına.
Hadi ocağımıza doğru ilerleyelim artık.
Evet, burası maden ocağımız arkadaşlar. Yiğit, Yiğitinko çok güzel bir yer yaptı. O zaman üç iki, aynen üç iki, üç iki bir diyelim ve şuradan şöyle kazmaya başlayalım.
üç saniye sürdü yapmam arkadaşlar o mantık.
Ne diyorsun?
Tamam hazırım bak elim ayağım titriyor hazırım ya bana start ver Junior.
Ay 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 ay. üç iki bir başla.
Hadi start ver.
Oğlum demir çıktı lan.
Ağla. Oğlum güneş gözlüğüyleyim ben bu arada bak olmuyor çıkartmam lazım.
Ay ay ay, bayağı karanlık.
Çıkarttım. Şöyle meşaleyi koyayım hemen şuraya.
Onunu avradını oğlum. Direkt şeye, madene düştüm lan.
Şanslısın kardeşim. Oradan kazarsın aşağı doğru. Ben, ben dümdüz kazıyorum yani.
Evet, elmas kaçtı, on birde çıkıyordu biz. Yalnız su sesi falan geliyor. Şöyle yandan yandan kazalım da Allah korusun hani bir anda düşmeyelim. Kömür bayağı burada var ya, maden varmış ha.
Batuhan korkak oynuyor ya. Benim gibi saldırmıyor yani elmasa. Ben o elması istiyorum yani.
Kardeşim bekle bekle. Sen benim heykelimi yaparken o yedi dediğin lafları yutacaksın dayı.
He, o mantık diyorsun yani ha.
Oğlum bir de lava düşüyormuşuz var ya.
Yalnız bak.
Eyvah.
Abi ben söyleyeyim yani benim heykelin gözünü yapmak biraz zordur Batuhan. Haberin olsun.
Hayda, iddialara bak, iddialara sen. Aman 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 aman.
Hadi.
Oğlum ben Steve'mişim ya. <laughs> Çok
Ya çok basit yani Steve yapmak.
çok kötü ya. Ben ben kaybedersem goril yapacağım ya. Oğlum ben de Bedrock'a indim lan.
Tabii.
Anasını ne ara? Hadi abi.
Ne ara indin lan Bedra sen?
O harbiden ana.
Oğlum benden yirmideyim.
Abi Bedrock'a inmişim, haberim yok ya.
Peki abi şey elması bulursak kıracak mıyız yani? Kırmadan gösterelim mi? Ne istiyorsun?
Nasıl yani?
E, elması bulduğum anda hemen senin kulağından çekip elmasın olduğu mekana mı getireyim? Ne istiyorsun yani?
Ha, öyle yapalım. Ya da öyle yapmayalım ya. Direkt yukarı çıkalım. Yukarıda yüzleşelim. Ne diyorsun?
He. Olur.
Yalnız Bedrock'a indik de burada elmas olması gerekmiyor mu ya? Abi. Elmas lazım bize. Elmas, elmas. Hadi oğlum.
Oy he. Lav geçti, lav çıktı, lav çıktı amma oğlum.
Eyvah eyvah. Oğlum burada kızıl taş mızıl taş var. Hadi demirin arkasında öyle bir şey de yok mu? Abi şaka maka beş leveliymişim ya.
Elmas on birde çıkıyor ama altında da çıkar ya herhalde.
Yani on birde yiyeyim.
Altında çıkmıyor mu? Çıkar ya. Aa, buldum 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 buldum.
Çık çık takıl orada sen, çıkar o çıkar takıl.
Buldum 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 buldum.
Oğlum siz, bak arkadaşlar bu arada kurguydu bu.
Abi.
Arkadaşlar bu kurguydu, haberiniz olsun yani.
<laughs> Yok abi öyle bir şey.
Batuhan kurgu yaptı.
Yok yok bak beş tane pırıl pırıl. Abi. Oğlum çok iyiydi ya.
Batuhan arkadaşlar bu arada. Oğlum kurgu yapma lan.
Hadi lan. Ne kurgusu? Ciddi diyor, yemin ederim bak. Kalıbımı ısırırım.
Abi işte noob şansı böyle oluyor demek istiyorum.
Abi.
Başka bir şey. O ne lan?
Şaka maka dalmışım, bedrock'ıymışım. beş <laughs> elmas buldum. Yiğit ben yukarı çıkıyorum kardeşim.
Kardeşim böyle bir oyun yok yani. Batuhan kurgu olduğunu herkese açıklar mısın artık?
Ya da dur ya. Ya <laughs> hadi lan. Videoyu izleyince anlarsın kurgu mu değil mi diye. Ya hazır inmişken şey de toplayalım ya. Demir memir de toplayalım bu arada. Yiğit bu arada geçmiş olsun kardeşim. Heykelimi yaparken beni yakışıklı yap da hani alem delikanlı görsün.
Yani şimdi heykeli istediğimiz gibi yapabiliyoruz dedi. Ben kız saçı eklemek istiyorum. O istediğim şey özellikler arasında var mı?
Ya istediğim gibi yani dediysem de hani adam gibi yani. <laughs>
Hayda, şimdi kızlar adam değil mi demeye çalıştın sen?
Ya ne alaka ya? Niye niye şimdi bizi linçliyorsun hemen?
Şimdi abi şöyle bir senden bir rica istiyorum. Bütün kızlardan özür dilemen lazım şu anki durumda.
Oğlum bir şey demedim ki ben.
Lan senin anan kız değil mi?
<laughs>
Evet, altın buldum ya. Sayılmaz mı yani Junior?
Oğlum ben şu F üçü kapatayım. Zaten bulmuşum. Birileri benim heykelimi yapacak. Noob.
Ya oğlum şu noob şansı bak, noob şansı.
Oh, altını da bulduk dayı. Düşün bir de ikinci elması buluyormuşum.
Ama bak şimdi ya bir anket koyalım, ben diğer bölüm yapayım yani. İlk elması ben bulmadım mı? He?
Ya ne ne alaka ya? Abi orada
Bak ilk on bir elması ben buldum Junior. Ben bunu yazarım köşeye yani.
abicim o challenge yapmıyorduk orada. Başlanmıştık yani.
Yok, tam tam böyle challenge'ı söylerken buldum hatta.
Evet a- abi arkadaşlar Yiğit şu an var ya çok pis ağlıyor.
Salisesinde buldum yani.
Aşırı derece ağlama seslerin var ya.
Yok bizde ağlama olmaz. Bizde ağlama olmaz yani. Asla.
Ya birader sen ne dedik, challenge challenge dedik. Tamam kardeşim kaybettin, şimdi de ağlıyorsun. Güzel bir Steve çıkartırsın artık ortaya.
Ya yok yani. Ya oğlum ama Steve değil, farklı bir kostümün yok ki arkadaşlar. Bu fakir yani, o yüzden farklı bir kostümü yok yani.
Kardeşim o zaman sen bize demir böyle demir göğüslüklü bir şekilde falan yaparsın.
Oğlum ne güzel sana. Ha?
Demir botlu bir şekilde.
Tabii aynen. <laughs> Peki bu kadar bloğu nereden bulacağım ben arkadaş?
O ne lan?
Bunu hiç düşünmedik işte. Kurgu burada bitiyor.
Abicim yani bulacaksın. Yani kusura bakma.
Taştan yapsam sıkıntı olmuyor mu?
Yok efendim. Yok oğlum taştan olur mu lan? Mavi ise mavi, sarı ise sarı rengini bulacaksın. Yünlerden yapacaksın gerekirse. Abi bir daha elmas buldum. Hadi bakayım. İkinci, iki tane heykel mi diyorsun Yiğit?
Lan yürü git, iki heykel el ele tutuşsunlar bir de Batuhan, Allah Allah.
<laughs> Ne güzel oğlum. Abi fena elmas buldum. on tane, on tane.
Noob şansı arkadaşlar, noob şansı yani.
Ya bırak şunu şansını. Gözünü seveyim Yiğit.
Ben böyle bir şey görmedim. Noob şansı bir ayrı oluyor yani.
Ya hadi kardeşim ya. Ağlamak demiyor da buna. Yalnız efsane ya. Çok güzel bir şekilde on tane elmas buldum.
Abi bak şans ama yalansa yalanlayın yani bana. Şans değil de ne bu?
Yoksa Yiğit'e ikinci heykelimi kilitliyorum ha.
O zaman Batuhan gel, ya var ya yok lan kumar. Hadi bakayım.
Nasıl oynuyoruz kardeşim?
Var mısın?
Nasıl yapıyoruz?
Kumara var mısın?
Ama nasıl bir şey oldu?
Kumarımız bu, tamam mı? Elması bulan, bak şu an bir tane daha elmas bulan iki tane yapıyor. Ha, elması ben bulamazsam iki tane yapıyorum.
Ben ya o saçma olur. Başka bir şey olursa olabilir.
Ama ağlayacaksan yani kumarı kabul ediyor mu etmiyor mu? Bana onu söyle yani.
Kanka çok saçma geldi yani iki heykel ne bileyim bütün server'ı heykelle mi donatacağız?
Abi bak kumar ama bak şimdi arkadaşlar bana hak verir yani, kumar yani, anladın mı?
Ama sen bir dakika, sen bir tane yapacaksın.
Evet.
Tamam. Sen bir tane yapacaksın. Bana başka bir şeyle gel, kabul edeyim. Bu çok saçma geldi biraz.
He, sen diyorsun ki ben kumar adamı değilim, ben aile babasıyım diyorsun yani, o mantık.
Ha, öyle tamam kardeşim. Şimdi oğlum elması buldun mu lan? Doğru söyle. Şu an elmasla göz göze mi geliyorsun? Ondan dolayı mı bu challenge'ı koydun?
Abi yok vallahi. Bilmiyorum ki kanka, olabilir olmayabilir. Ben kurnaz adamım yani.
Kardeşim sana çok da güvenmiyorum açıkçası.
Abi yani bakacağız yani, anladın mı? Belki bulmuşumdur. Belki de hani şu an önünde elmas vardır senin.
Ya işte bak, anlıyorum.
Sen aynı boku yiyorsundur yani, anladın mı?
Ben şu an demir kazıyorum dayı.
Ya ben niye inanayım sana yani şu an?
E dayı burada şimdi şey mi oynuyoruz yani, Among Us mı oynuyoruz? Bir yalancı mı diyorsun lan sen bana?
Abi yani istiyorsan yapalım, ben değil. Bak iki tane heykel yaparım diyorum sana elmas bulduysan.
Abi o zaman ya iki heykel bilmiyorum da yani ben, sen bir tane yapacaksın. İkinci heykele ne gerek? Mesela benden üç tane olmasına ne gerek var, anlıyor musun? He?
He diyorsun, yok diyorsun ki ben ağlıyorum.
He? Sen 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 bulamazsın.
Kumarı sevmiyorum ben.
<laughs> Sen bulamazsın kardeşim.
Abi e, nasıl bulamam bak. Benim sinirimi bozma Junior.
Ya şimdi sen bulamazsan üç tane benden yapacaksın, anladın mı? Yani yazık.
Ama ama şimdi sen bulamazsan iki tane benden yapacağım. Ben senden bir tane yapacağım. O mantık da var.
İyi babacım, o zaman kazmayı bir durdur.
Tamam, durdurdum şu an. Elim ayağım çekildi.
Aynı anda aynı anda başlayalım o zaman. üç üçten geriye aynı anda başlayalım.
Tamam. Tamam.
Kaybeden, bak yine yapıyoruz. on tane elmasım var şu an, onu böyle şuraya koyayım. Kaybeden, şimdi elması bulan, bulamayan iki tane heykel yapıyor. Kabul, yani kumarın kabul ediliyor kardeşim. Kumar değil aslında, teklifin teklifini kabul ediyoruz yani. Olsun. Oğlum ben niye kazıyorum lan? <laughs> Dur. Baba üç iki bir başla hadi.
Evet abi. Devam ettir abi. Buldum elması, ağla.
Ya abi ya <laughs> ben dedim ama ya. Ben ben ama birader ben dedim ya.
Ama ağlamayacaktın. Kabul etmeyecektin o zaman. Abi alayım ben.
Ya ya birader tahmin ettim ya.
İki tane heykelimi alayım.
Allah kahretmesin ya.
İki tane heykelimi alayım ben.
Ya Allah kahretmesin kardeşim ya.
Eyvallah arkadaşlar yani. Bu dünyada kurnaz olacaksınız.
Ben ben de ama bak dedim, düşündüm, dedim ki bu çocuk belki bulmuştur, şu an beni kekliyordur.
Doğru düşünmüşsün.
Ya yok artık ya dayı, sen bizi mi koparıyorsun?
Vallahi dayı ben bir şey yapmıyorum yani. Bu dünyada zekanı kullanıp mesela ben şu an sana daha fazla efor.
O zaman bir iddia daha koyuyorum şimdi, bir daha elmas bulan üç <laughs> heykel yapıyor falan diyormuş.
Ben ben kabul etmiyorum. <laughs>
<laughs> Ay dur, kazma yattım. Ya birader dedim ama ben ya.
Ya kazmaya abi, kolaydı.
Dedim ama ya.
Kolaydı. İki tane bir heykelimi yan yana diksene o zaman ben bir göreyim yani.
Tamam, bir büyük bir de küçük yaparız o zaman.
He. Ya işte abicim bu kadar kolay. Anlatabiliyor muyum? Şimdi sen bu kadar bak benim kadar kurnazlık yapmaz yapma.
Anlıyorum reis.
Anlatabiliyor muyum ben?
Ya aslında ben de elması bulacaktım.
Kolaydı yani.
Neyse aga, yukarı çıkalım hadi gel.
Ha, okey çıkıyorum abi. Ben o bir bak bu arada tam bir tane elmas buldum. Yalan yok, sıfır bir tane elmas.
Vay anasını be. Güzel keklendik. Trole geldik.
Tabii ya. Abicim sertlik kanında var hayatın yani. Anladın mı hayatım?
Hadi. Yalnız üzüldüm bir yandan da ya. Şuradan demirleri de alalım. Kardeşim bu kötü oldu ya. Biz iki tane yapıyoruz. Niye böyle bir şey ortaya koydun ki? Ama ben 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 dedim abi ya.
Hayır abi, kabul etmeyecektin o zaman.
Ben dedim ya. Ben belki dedim elması bulmuşsundur. Oğlum bu ne lan? Bu ne biçim Minecraft oyun sesi ya?
Yani
Bu arada kömür lazım. Kömür alalım.
Agalar.
Güzel yani şu an bu bir elmasla aşk yaşayacağım yani yukarı çıktığım zaman.
Lan on tane elmas. on elmas bir heykel yapıyor. Adamın bir elması iki heykel yapıyor. Bu nasıl iş ya?
Among Us oynuyoruz diyor bir de utanmadan ya. Böyle bir şey olabilir mi abi ya?
Ya gelmiş bir de iftira atıyor ya orada. Ha? Sen kimsin ya?
Junior ya ben biliyorsun. Yani arkadaşlar Among Us videosu istiyorsunuz yani böyle bir şey şukulayın mukulayın biz anlayalım onu yani.
Şukulayın fukulayın ne oğlum? O nedir la? O yalnız ben burada bir madene düşmüştüm. Bu maden nasıl bir yere gidiyor?
<laughs>
Oo, bayağı açılıyor ha buralar. Şöyle. Oo bayağı.
Vallahi ben aşağıda bir maden buldum.
Aga bayağı gidiyor herhalde. Şöyle bir demirleri toplayalım.
Allah bereket versin ya, bereket versin.
Biz bitmişiz ya adeta var ya, biz bitmişiz ya. Oğlum rahatlıktan da koltukta yayılmışım. Hani bulmuşum elması.
Ya abicim. Şimdi biraz da gergin durma pozisyonu sırası sende yani, anlatabiliyor muyum?
Ayıp değil mi lan? Peki dayı, o iki tane ikili biz o dağın arasında mı yapacağız? Nereye yapacağız?
Yani istediğin yere yap. Altını kazmış ama bu direkt A- aşağı düşmüş.
E kardeşim öyle yaptı, öyle yapacaksın.
Abi.
Sonuçta burada bir yar...
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. Burada bir yarışma yapmıyor muyuz yani? Yarışmayı da ben kazandım ama sonra taklaya geldik.
Bakın. Bak bak.
Ay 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 al. Ah.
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 Ha, kolaydı yani. Bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim ben.
Hadi hadi gel.
Ben buna inanacağını düşünmemiştim ya. <laughs> Anladın mı?
Ya birader ama aklımdan da geçti. Neyse aga ben yukarı çıkıyorum.
Geliyorum ben de.
Beklerim yukarıya.
Ya şimdi o zaman biz bir onu bir hemen halledelim yani. Hemen. Abi ama şu durum var yani. Şimdi ben şu an mı yapacağım o şeyi?
Yok şu an değil. Bir sonraki bölüm yaparsın. Güzelce ben de yapmak zorundayız.
Yaparsın mı? Sen yapacaksın oğlum manyak.
Sen ne yapacaksın oğlum?
Ben bir şey yapmıyorum.
Tamam ben ben bir büyük bir küçük heykel yaparım.
O zaman bir tane daha iddia koyuyorum. <laughs>
Hadi lan. Yeter bugünlük.
Oğlum ne oluyor lan?
Onunu.
Aa lamalar düşürüyor Batu.
Hayırdır lan lamalara? Hayırdır lan size? Ha? Oy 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 oğlum bunlar ne biçim vuruyor? Bu gece avcılık mı yapsak?
Bizim direkt yatışa ihtiyaç. Creeper var.
Yalnız hava da var ya o kadar güzel görünüyor ki. Harbiden creeper var, creeper var.
Evet bu arada bu niye böyle?
Harbiden daha yeni mi gece oluyor ya da gündüz mü oluyor, ne oluyor?
Gündüz oluyordur muhtemelen. Aynen gündüz oluyor. Gündüz mü oluyor, gece mi oluyor?
Vay be. Oha demir düştü lan.
Ya demir düşürdü. Bak evin çevresinde creeper.
Abi onları buraya çekelim.
Oha! Oha, lama zombiye tükürdü lan.
Nasıl yani? Bu dünya üzerinde mümkün mü?
Oğlum. Ay ay patlama patlama.
Peki Ronaldo mu Messi mi Batuhan?
Kardeşim. Sabri.
Wow. Kafa. Lan oğlum ne oluyor Batuhan ya? Biz... Lan biz bitmişiz Batu.
Ne oldu oğlum?
Benim olduğum yerde creeper'lar finger diyor yani aman.
Burada tüccar gelmiş lan buraya. Hayırdır lan, sana ne satıyorsun?
Selam şakalım ona.
Kanka buz falan satıyor, altı tane zümrüte, yani kazıkçı bu.
Wow. Kazıkçı yani.
Aşırı derecede kazıkçı.
Bir bakalım.
Ay oğlum dur lan. Tam kameraya bakarken utanmıyor musunuz lan patlamaya? Hadi.
Harmanım! Baba nerede? Kaç oğlum.
Gördün. O yağmur yağıyor.
Yağmur. Batuhan senin üstüne atayım mı lan yine? <laughs>
<laughs> Çok komik, çok komik.
Batuhan bence biz bir yatalım. Yağmur geçsin gitsin.
Bence bu yağmur geçmez gibime geliyor ama uyur yani gündüz olduğu için önce bir madenlerimizi bir eritelim. Maden eritme ocağı var mıydı bize?
Dur. Yok.
Nasıl yok ya? Nasıl kuru yemişçi lan burası?
Şöyle ben bir kömür, kömürümüzü adeta bir sereyim. Pardon bir içim geçti.
Şunu da at.
Sereyim yani. Şöyle.
Abi bak ben sana bir şey diyeyim mi bak.
Zaferimin simgesi hala elimde.
Ş- Bak şuraya böyle bir ocak falan döşeyelim.
Şömine yapmayı düşünüyordum yalnız.
Aa, şömine de güzel olur. Yapalım abi. Yap o zaman. Hadi. Hadi.
Emrin olur paşam.
Emrim olacak zaten dayı. Ee, peki efendim lapisleri atalım.
Şöyle. Bak kardeşim bak.
Elmaslarımızı atalım.
Bu var ya, bu benim galibiyetimin simgesi adeta. Simgesi.
Lan neyin galibiyeti lan? İnsanları lekeliyorsun ya burada. İnsanları kandırıyorsun.
Asla lan le lekeleme işlemleri Batuhan'dan sorulur yani.
Yok efendim. Hadi lan oradan. Şöyle bir alalım dayı.
Ben şömine yapımına geçeyim o zaman.
İyi baba, şömineyi güzel bir şekilde yap.
Emrin olur.
Emrim olacak zaten. Yalnız arkadaşlar. Abi şu kısma bayılıyorum ya. Oğlum dur lan. Şu kısma bayılıyorum abi. Burayı var ya, her geldiğimde içim rahatlıyor adeta. Bir yılan oluyorum.
Adeta.
Şuraya bakar mısın ya? Ne kadar güzel. Yağmurun sesi de çok güzel geliyor bu arada. Bak burada mesela farklı geliyor orada.
Yağmur kim Batuhan?
Ayda.
Yani ayıp denen bir şey var yani Batuhan.
Ayıp değil mi oğlum?
Yağmur kim yani?
Şey nasıl yapılıyor ya? Dur bakalım.
Ne?
Ee, maden eritme ocağı. Buraya yazsak çıkar mı?
Hemen bak Batuhan.
Niye çıkmıyor?
Ben nasıl yapıldığını biliyorum da yani söylemek de istemiyorum biraz.
Yazıklar olsun diyorum sana. Oğlum ne top top konuşuyorsun lan.
Ben de şöyle bir bak bak bakayım.
Ha, duman fırını böyle yapılıyor.
Ya alamıyorum.
Ee, reis. Bu ne oğlum? Üretim bu ne? Bırakıcı. Hmm. Hmm.
Buyurunuz, şöminemiz de bitmiş bulunmaktadır.
Ne ara lan?
Nerede bu?
Vay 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 anasını avradını be.
Bitti bak bu. Vay vay.
Adam yapıyor ya bu işi. Yapıyor bu adam bu işi.
Ha.
Elinize kolunuza sağlık. Bak böyle daha güzel oldu.
Baba mesleği gibi yapıyorum bunu.
Maşallah. Neyse arkadaşlar. Bu bölümümüzün burada sonuna gelelim o zaman.
Bu videonun sonuna gel. Ha?
Bence sonuna gelelim yani. İkimiz de bir güzel kazık yedik ama en güzelini ben yedim. Hayırlı olsun.
Eyvallah. Ya abicim şimdi ben kazık falan atmadım yani, anlatabiliyor muyum?
Bak şuraya bak.
Sen kaza oturdun.
Bak şuraya yazıyorum bak. Sonra görüşeceğiz, tamam mı? Buraya yazdım.
Bak ne yazıyor, ne yazıyor? Batuhan bir keriz yazıyor abi. Dur hatta bekle.
Ayda. Ayıp ayıp.
Bak bak yazıyı da okuyorum. Okuyorum yazıyı bak.
Ha, neyini okuyorsun dayı, sen bitirdin bizi ya.
Bak şimdi bak. Bak ne yazıyor.
Elbet hesap ödetilecek dayı. Lan
Al kardeşim al.
yazama ya, yazamadık ya. Batuhan bir keriz ayıp değil mi lan? Bak elbet hesap ödetil.
Al. Al.
<laughs> Elbet bir gün. İyi öyle olsun dayı o zaman.
Tamam lan cıvıtma yeter artık yani.
Aynen, aynen yeter yeter. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüz böyle olsun. Güzel bir kazığı yedik biz. Oturduk kazığa. Geçmiş olsun. Yiğit Bey'den zaten böyle bir şey bekliyordum yani. Kendisi gelip beni trollediğini az bir şeye inanıyordum. Ve başıma da geldi. Bir sonraki bölüm artık heykel çalışmalarına gireriz beraber. Ee, ki...
Abi bir beton kazma işine girmemiz lazım yani Batuhan'la.
<laughs> Kendinize kes lan.
Şimdi komik değil yani Batuhan.
Evet.
Tamam, devam edelim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.